Beyaz Baykuş kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sea of Thieves'te arena modunu oynayacağız. Nasıl oynanır onu göstereceğiz. Dilerseniz videomuzu geçelim. Evet, yanımızda Odun'la birlikte
Hi guys bro.
gireceğiz. Yani buradan davet attık. Biz solo giriyoruz. İsterseniz Galyon'da girebilirsiniz 4 kişilik. Bakalım bu sefer birinci olabilecek miyiz Odun? Evet. Oyuna başlamadan önce bizi böyle bir lobi atıyor. Direkt size oyunun amacını anlatayım arkadaşlar. Arenanın amacı en çok puanı toplamaya çalışıyoruz. En çok puan toplayan birinci oluyor ve birinci olduğumuzda belirli bir level ve para veriyor bize. Hemen şuradan verdiği leveli de göstereyim. Reputation kısmına girdiğimiz zaman burada açılırsa şöyle en sağda olması lazım. Sea Dog leveli veriyor arkadaşlar. Bir de belirli bir miktarda para veriyor. Üçüncü olursanız 4000, ikinci olursanız 5000'di. Biz birinci olamadığımız için bilmiyoruz ama 10.000 olması lazım birinci olduğumuz zaman da. Bu şekilde. Oyunun amacı da bize belirli bir süre veriyor. 15 dakikaydı sanırım. 15 dakika içerisinde en çok puan toplamaya çalışıyoruz. Haritanın belirli yerlerinde ışık süzmeleri çıkıyor ve bu ışık süzmelerinde kasalar var arkadaşlar. O kasaları ortadaki bir kırmızı ışık çıkan, kırmızı duman çıkan gemi gibi, kırık gemi gibi bir yer var. Oraya satmaya çalışıyoruz. Bir kasanın değeri 1K olması lazım. 1000 puan veriyor. Ve rakiplerimize ateş ettiğimizde de puan kazanıyoruz. Bu şekilde birinci olmaya çalışıyoruz. Hemen bir başlasın. Seri bir şekilde başlayalım. Evet. Şu görmüş olduğunuz kırmızı duman çıkan yere kasa satmamız lazım. Kasada şurada gördüğünüz ışık süzmesinin orada arkadaşlar. Şimdi herkes oraya gitmeye başlayacak. Hemen biz demiri kaldıralım. Odun kaldırdı. Ben alttan envanterimi dolduruyorum. Direkt burada zaten size neredeyse sınırsız mermi falan veriyor size zaten.
Odun soldan ateş yiyoruz odun. Ben direkt kasaya gidiyorum ya.
Tamam.
Saldırı pozisyonuna geçeceğiz o zaman.
Saldıracağız.
Sen kasayı mı alacaksın, saldırıyoruz mu ilk başta? Bence saldıralım.
Ben kasaya gidiyorum. Ben kasaya gidiyorum.
Tamam. Bekle bekle. Sen kasayı kaz, ben seni dolanıp alacağım. Yelken çekiyorum. Hızlı olman lazım. Koş. Bıçakla fırlarsan daha iyi olur. Ben bekliyorum seni. Seri. Arkamızda bir rakip yok. Solumuzda varlar. Bekliyorum. Aa, adam adam adam.
Adam aldı.
Kasıyor kasıyor. Vuruyoruz mu? Oğlum sniper gözükmüyor lan. Vuruyor musun? Yardım edeyim mi? Lan vuramıyorum. Odun bana doğru gel. Bana doğru. <laughs> Kestin mi?
Oo!
Kanka alayım mı kasayı? Getir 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 getir. Go go go.
Kestim.
Okey.
Kafasına attım.
Yelkeni verdim. Direkt götürüyorum oraya. Oraya pusmuş olabilirler ama. Pusmuş olabilirler. Bir etrafından geçelim, ondan sonra mı satsak?
Bilmem.
Bana dönmeye çalışıyor ya. 12 dakikamız var daha. Odun oraya pusmuş olabilir ya. Gerçi iki takım, 3 takımız. İkisi burada da adamını koymuş olabilir. Ne yapalım? Oraya çekiyorum ya.
Tamam.
İkimiz gidelim. Sen önden gitsene, kasasız kasasız. Ben kasayla gelelim.
Top atarız mı?
Sen kasasız git. Bekle oraya.
Top adamlara fırlat.
Tamam fırlat. Öbür tarafa geçmen lazım.
Ha.
Fırlat kendini. Var mı bir eleman?
Temiz gel.
Koşuyorum. Bu şekilde kasaları gelip buradaki mekanı satmamız lazım. Seri bir şekilde geldim. Hangisine satacağız ya? Şu içerideki sanırım. Hoppala 10K. Hadi go go go. Geliyorum. Diğer kasaya gidelim ha.
Diğer kasa nerede? Solda mı? Aynen.
Bize yakın mı doğdu? Oo iyi iyi.
Solda solda. Adamlar oyalanıyor.
Okey okey okey. Her şeyimiz tamam zaten. Adamlar birbirine sıksın ya. Arkadaki mal mal bekliyor. Bu da dolanıyor.
Bilmiyorlar ya.
Bu biz o kasalara gelmeye çalışıyor da şu sağdaki. Biz hep önce gidiyoruz.
Geçen oynadığımızda daha zordu. Bunların fazla bir
Aynen. 10 dakika var daha ya. Daha çok var. Geri döndü lan.
korktu korktu.
Belki şeye pusmaya çalışır. Sandal var. Ne alaka?
Burada iskeletler sıkıyor mu acaba şu an? Var mı?
Sanmam ya. Yok. Bu sefer ben alıyorum.
Aha bak hemen senin al al.
Ben alıyorum bu sefer.
Tamam al. Ben çok yakın geçeceğim oradan hatta. Şunu kaldırayım.
Kaldır sen. Ben gidiyorum. Biri battı bu arada. Aldım. Tamam sen yelkeni açabilirsin.
Tamam.
Tamam 1v1 kaldık. Bu biraz kolay oldu ya. Şimdi bize saldırmaya çalışır bu.
Adamını atmıştır bence oraya ya.
Ama batırırsa bizi sıkıntı büyük. -1000 yazılıyor batılınca. Batınca.
O zaman biz kaçsak yani adam bizi şey yapması lazım aslında da.
Aynen aslında evet. Kasa da bitti aslında.
Adamın bence kalsa da bizde yani sıkıntı yok.
Aynen. Mantıklısı o.
Bence adamını attı oraya. Ben sağlı gideyim.
Bak orada bir durmaya çalışıyor. Sen sollu ya da sağlı, aynen sağlı git. Ben o mekana sıkacağım ya. Sattığımız yere sıkalım. Böyle dolanak amına. Zaten kasa bizde. Diğer kasa çıkmayacak. Her türlü bize gelmesi lazım yani mecbur.
Aynen.
O zaman bir şuna taktik çakalım ya. Yelken çekeyim mi? Çekiyorum yelkeni.
Yo yo yelkeni indir ya.
İndireyim mi? Okey. Ben bir köpeğimi alayım ya.
Şu adanın arkasında pusacağız.
Sen pus kanka. Ben de adamlara gidip saldırmaya falan çalışayım böyle. Zaten gelemezler. Kendimi fırlatayım.
Sandal falan varsa al işte.
Aynen lan dur. Ama şimdi gemi batarsa sıkıntı olmasın. Neyse sandalla gidiyorum hadi.
Batmaz ya.
Haydi. Sandalla deniyorum hadi. Bakalım ne olacak. Kanka önünü kesmeye çalışıyor.
Yok kesemez.
Sanırsam öyle yapmaya çalışıyor. Bir dakika.
Yok ben burada bekleyeceğim ya.
Yo. Ben buna gizli gizli yanaşmaya çalışayım diyeceğim de. Beni görür ki. Sanki gelmek zorundayız. Gelmek zorunda değiliz ki. Allah bana geliyor. Lan bana geliyor. Şöyle gideyim de. Sana geliyordun. Yo yelken çekti. Beni gördü herhalde. Allah'ım delireceğim. Dur adama gidiyorum ben. Ya da mekana gidiyorum lan. Bir dakika. Mekanı bir kontrol altına alayım. Sana sıkıyor kanka.
Yani nereye sıkıyor gelemez bana. Baksana.
Gelmez de.
Adaya falan
Adamını falan atabilir. Bak şu an adamını atmış olabilir.
Kanka sana gelirse sen buraya gelirsin. Benim olduğum yere. Tamam mı? Satış yerine gelirsin. Ben buraya güvence altına almaya gidiyorum.
Adamını gördüm ben. 60.
Kanka gel bana gel bana gel. Bana gel. Yo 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 bana gel. Lan.
Yok ben dolaşıyorum, beni yakalayamaz.
Uy nasıl fake attı. Allah! Bu ne oğlum, adam ikisiyle oynuyor lan. Öldürdü beni ya. <laughs> Allah'ım ya. 3 dakika kaldı.
Easy.
<laughs>
<laughs>
Son 3 dakika. Ben bir şey deneyeceğim. Burada top sıkma yeri yok mu? Aha var. Hoppa. Hadi bak. Adana sıkacağım. <laughs> Bana geliyor bak bak. Arkadaşı da geldi.
Hop easy. Easy bak.
Hadi bakayım adam olun. Allah! 3 tane falan sıktım.
Ya çocuklara mal ya.
Aynen öyle git öyle git.
Çocuk mal ya.
<laughs> O vurdu lan.
Ya bir şey yok tertemiz.
Satayım mı mor şeyi?
Satmaya git. Fark etmez ki.
Hangisinden? Zaten bir dakika kalmış, neyse.
Zaten bir dakika kaldı ya.
Ez.
Kolaydı. Easy. Bakalım ne kadar verecek ya bu sefer birinci oldu sonunda ya. Taktik oğlum, taktik.
10K verir.
Bence 10K verir.
Bence de 10K verir ya. 15 dakikada 10K iyi.
Bakalım. 6K verdi lan.
Easy.
10K vermedi.
6K. İkinci olsan 5K. Üçüncü olsan 4K.
Belki bu ama bence bu galyon ve slop'a göre değişiyor olabilir mi acaba? Belki galyonda daha fazla veriyor olabilir.
Yani.
Neyse. İşte arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.